Allah Resulü'nün Mekke'den Medine'ye hicret edişinin üzerinden tam bin dört yüz kırk iki sene geçti ve şu an bin dört yüz kırk üçüncü seneye girmekteyiz. Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan sonra sahabe sistematik bir takvim takip etmiyordu. Büyüyen, gelişen ve devletleşen bir toplum için bir takvim takibi zaruri bir ihtiyaçtır. Nitekim Ömer radıyallahu anh zamanına geldiğimizde bir takvimin olmayışından kaynaklı bazı aksaklıklar, karışıklıklar ve sıkıntılar çıkmaya başladı. Ve bir takvimin belirlenmesi artık bir zaruret haline aldı. Peki bu takvimi neye göre belirleyeceklerdi? Takvimin başlangıcı neye göre olacaktı? Bu konuyu istişare etmek üzere Ömer radıyallahu anh sahabenin büyüklerini topladı ve konu hakkında konuşmaya başladılar. Takvimin başlangıcı için neyin esas olacağına dair farklı fikirler ortaya çıktı. Bazı sahabiler Peygamber aleyhissalatü vesselamın doğum yılı esas olsun dediler. Bazı sahabiler vefat yılını esas alalım dediler. Bazı sahabiler Allah Resulü'nün nübüvvet ile görevlendirildiği seneyi esas alalım dediler. Bazı sahabiler ise Rum ve Fars'ın takvimini esas alalım diye fikirlerini beyan ettiler. Ali radıyallahu anh ise hicret senesini takvimde esas alalım diye fikrini beyan etti. Ömer radıyallahu anh istişare sonucunda Ali radıyallahu anh'ın fikrini daha uygun buldu ve belirlenecek olan takvimde Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın Mekke'den Medine'ye hicret ettiği yıl esas olarak kabul edildi ve o vakit hicretin on yedinci senesiydi. Evet, her toplum kendi takvimini belirlerken kültürel, dini veya siyasi bir takım değerlerine göre tercihlerini yapmıştır. İsa aleyhisselamın doğum yılı olduğu iddiasıyla miladi takvimin başlatılması gibi, Mekke ahalisinin Ficar Savaşı'ndan önce, Ficar Savaşı'ndan sonra veya Fil vakasından önce, Fil vakasından sonra diye zamanı sınıflara ayırması gibi. Sahabe takvimde hicreti esas aldılar. Çünkü hicret İslam davetinin dönüm noktası olan bir vakit. Hicreti takvimleştirerek ebedileştirdiler, sonsuzlaştırdılar. Sonraki nesillere hicreti ve taşımış olduğu mesajları aktarmak istediler. Zihinlerine kazımak istediler. Biz Allah'ın dini için nefsimizin arzuladıklarından, canımızdan, malımızdan, sevdamızdan, toprağından, ekmeğinden yediğimiz, suyundan içtiğimiz topraklarımızdan vazgeçtik. Allah için vazgeçtikçe Allah Azze ve Celle bizlere daha hayırlısını verdi. Hicret ettik, yeryüzü bizlere dar gelmişken genişleyiverdi. Hiç kimse yüzümüze bakmaz iken Allah Azze ve Celle karındaşlarımızdan daha öte kardeşler nasip etti bizlere. Allah Azze ve Celle düşmanlarımızı zelil ve mağlup, bizleri ise aziz ve muzaffer kıldı.
İslam sancağını yüksek burçların üzerine diktik. Batıl hakkın karşısında paramparça oldu, zail olup gitti. Bizler tarihte altın satırlarla yer almaya hicret ederek başladık. Bunu unutmayın demek istediler. Coğrafyamızda Batı'nın kokuşmuş düzeninin beberuhi hayranları hicri takvime tahammül edemediler. yirmi altı Aralık bin dokuz yüz yirmi beşte takvimde tarih mebdeinin tebdili, yani takvimde tarihin başlangıcının değiştirilmesi kanunuyla miladi takvim kabul edildi ve hicri takvim kaldırıldı. Bununla hicret ve taşımış olduğu mesajlar unutturulmak istendi. Unutmayacağız. Kimisi de Hristiyanların yılbaşını bir bayram kabul edişi ve kutlayışı gibi hicri yılbaşını bir bayram kabul edip kutlamaya başladı. Tebrik mesajları ve kutlamalar içerisinde hicret ve taşımış olduğu mesajlar unutuldu, kaybolup gitti. Hicri yılbaşı bir bayram değildir. Hicri yılbaşı hicreti ve taşımış olduğu mesajları bizlere hatırlatan bir mektuptur. Peygamber aleyhissalatü vesselam Mekke'den Medine'ye hicret ettiği zaman Medine halkı içerisinde iki tane bayram olduğunu gördü. Nevruz ve Mihrican bayramları. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bu iki bayramın kaldırıldığını ve bunun yerine Ramazan ve Kurban bayramlarının getirildiğini haber verdi. Ve buyurdu ki Allah Azze ve Celle size o ikisinden daha hayırlı iki bayramı vermiştir. Bunlarla değiştirmiştir. Bunlar Ramazan ve Kurban bayramlarıdır buyurdu Allah Resulü. Hicri yılbaşı bir bayram değildir. Bizlere hicreti ve taşımış olduğu mesajları hatırlatır. İslam davetinin yükselişinin ve batılın yok oluşunun kodlarını hatırlatır. Hicri takvime göre ilk ay olan Muharrem ayı ile ilgili hazırlayacağımız videomuzda buluşmak duasıyla. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.